Bu projeyi Antalya'nın dünden bugüne yaşanmışları, kimler ne yaptı, kimler ne yaşadı, çocukluğundan bu tarafa, bu kentin hafızasını oluşturan insanlarla bu çekimlerin peş peşe gerçekleştirildiği bir süreç başlattık. Bu süreçte Antalya'nın çok önemli insanlarını anlatımlarıyla, birebir anlatımlarıyla bir belgesel haline getirdik. Ve bunun için de çalışmalarımız yoğun bir şekilde devam ediyor. Bundan böyle Antalya'nın artık bir hafızası, bir e, kaydı olacak. Yani geçmişle ilgili kaydı olacak, gelecek kuşaklara bırakabileceğimiz en önemli mirasımız da, hazinemiz de bu olacaktır. Bunun için çalışıyoruz.
Şehrim Antalya. Muhteşem bir proje. Şehrini, memleketini çocuksu bir duyguyla sevenler bir daha asla vazgeçemezler. Ve de o coğrafyada doğan insanlar mutlaka o coğrafyaya benzer. Şair diyor ki Antalya'da insanlar biraz Toroslar, biraz deniz. Yani hem yalçın hem mavi. Sık sık küfrederler bir güneyli olarak ama küfrederken bile maviye çalar sesleri. İnşallah bu projeyi hayata geçirerek Antalya'nın belleğine önemli bir nokta koyacağız.
Şehrim Antalya Belgeseli. Hayallerim, doğduğum, büyüdüğüm şehrime, Antalya'ma, gelecek nesillere bırakabileceğimiz en güzel hizmetlerden birisidir diye düşünüyorum. Öyle bir şehirde yaşıyoruz ki atamız hiç şüphe yok ki Antalya dünyanın en güzel yeridir demiş. Bir tarafta Toros Dağları, bir tarafta masmavi deniz ve inanılmaz güzel bir şehir. Bu yaşayan, bu güzel şehrin özel insanlarını, geçmişini geleceğimize, çocuklarımıza anlatmak bizlerin vazifesi diye düşünüyorum. Bunun için görev alan arkadaşlarıma, emeği geçen arkadaşlarıma çok teşekkür ediyorum.